Dostlar, bugün sizlerle birlikte Age of History 2 yani Age of Civilization 2'de birlikteyiz. Gördüğünüz gibi işgal ettiğim yerler Avrupa'nın çok çok büyük bir kısmı. Ukrayna kaldı sadece. Azerbaycan'a da şöyle topraklarımdan büyük bir parça verdim. Çünkü şurayı İran fethetmişti. Sonra ben fethettim. Oraları karıştı işte. Şuraları verdim Azerbaycan'a. Gördüğünüz gibi çok büyüdüm, çok geliştim. Neredeyse dünyanın yarısı, bence şu an neredeyse yarısı benimdir yani. %47.9'dayız sanırım. Bilmiyorum, öyle bir şey. Buraları benim göre şurada Kamerun kaldı sadece. Büyük devletler kaldı. Mısır, Ukrayna falan. Onları da rahat bir şekilde alabiliyorum. Şurada Güney Kore kaldı. Rusya zaten yok oldu desek yeridir. Rusya'nın şurada 2-3 toprağı kaldı. Mesela ne var? Amerika falan var. Onunla dostluğumuz iyiydi. Amerika görüyorsunuz. 38 kalmış. Onu da fethedeceğim yakında. Bana soruyorsunuz abi nasıl bu kadar gelişebildin? Nasıl bu kadar ileriye gidebildin? Hile misin? Kesinlikle hile değilim ama gelirime bakarsanız. Şimdi şöyle bir saniye. Niye geri çekileyim? Bakın 2 milyon, bunları aşağı çektiğimde 3 milyona yakın gelirim var. Tabii ki de ben bunu nüfus artsın diye popülizasyon yani kolonize daha hızlı olsun diye artırıyorum. Ekonomiyi de tabii ki de sürekli geliştiriyorum. Ekonomiyi de ön planda tutuyorum. Bunu ekonomiyi geliştirerek yaptım. Tabii ki de bir de ilk başlarda ekonomisi yüksek eyaletleri işgal ederek yaptım. Avrupa'nın hemen şuralarından başladım. Küçük ülkeleri Bulgaristan, Sırbistan falan, Romanya'yı falan buradan fethettim. Ardından şöyle şuraya ilerledim biraz. Ondan sonra şuradan bana saldıranlar oldu şu kesimden. Ben de Yunanistan'a girdim. İran şuradan savaş açtı. Ondan biraz toprak aldım. Öyle yani Ermenistan'ı. İlk önce küçük devletlere saldırın. Zaten sonrasında ekonominizi ve büyüyecek. Ondan sonra siz de ilerlemeye başlayacaksınız. Ama bakın mesela şu an nasıl? Hindistan burada değil mi? Bakın. Kaç? Eksi 76. Güzel. Eksi 76 görüş. Şuna bir hemen şey atalım. Nerede o? Nerede o? Ultimatom göndermemiz lazım. Talepleri sadece... Ha, bu kimin vasalıymış? Bhutan'ın vasalı olmuş. Neyse biz de başkasına göndeririz. Bangladeş. Evet, Bangladeş'e mesela ultimatom gönderelim. İlişkilerimizi düşürmemiz gerekiyormuş. Hemen düşürelim. İzleyin şimdi ne kadar rahat bir şekilde aldığımı göreceksiniz Bangladeş'i. Yani hiç ulan Japonya'ya şey yapıyor. Yani hiç uğraşmıyorum, anlıyor musun? Artık oyun bu yüzden de sıkmaya başladı tabii. Çok kolay oldu benim için. Şöyle bir iki tane geçirmemiz lazım öncesinde. Bakın şimdi nerede o? Ultimatom göndereceğim ben buna.
Bir saniye bulayım, ultimatum nerede? Bayağı bir zamandır oyuna girmiyorum, size video çekmek için girdim. Mesela sanırsam zaten bunun az bir bölgesi kalmıştı. Bangladeş ultimatum gönder. Gördüğünüz gibi direkt bakın ultimatumunuz kabul edildi diyor. Tabii 3 ülke bu ama sadece 3 eyaleti vardı ama mesela Kamboçya şu an Lord falan değil. Bakın bunun da 10, bunun da az gerçi. Bence daha yüksek olan bir yere. Kuzey Kore, Güney Kore, eyaletler Rusya. Ya Güney Kore'yi belki kabul eder, bilmiyorum Güney Kore kabul eder mi de. Mısır'ı deneyelim. Mısır'ın 852 bin, belki o kabul eder. Genellikle herkes ediyor. Ya onu söyleyeyim. Etmiyorsa da şey yapıyorum. Ordumu yükseltip sürekli şöyle, tabi burada 200 basılıyor. Mesela şuraya geldiğimde bakın göreceksiniz 10.000 basılıyor. 17.000 basılıyor. 36.000 gördüğünüz gibi. Bakın burada 10.000 basıldı ama kaç bin? Burada da 10.000 basıldı. Bakın şurada 36.000 basıldı mesela. Böyle orduyun sayısını yükselterek onların gözünü korkutma amaçlı şeyler yapmanız gerekiyor. Eğer kabul etmiyorlarsa ultimatumunuzu. Yani asker sayınız ne kadar çoğalırsa adamlar sizden o kadar korkuyor diyebiliriz. Şöyle bir ultimatum gönderelim bakalım. Hepsini fırçayla şuradan işaretleyeceğim hemen. Bakalım ultimatumumuzu kabul edecek. Zaten Mısır kabul ederse bütün ülkeler kabul eder. Bir Amerika hariç sanırsam. Çünkü Amerika'da biliyorsunuz pek hafife alınacak bir ülke değil. Şöyle fırçayla hepsini işaretliyorum ülkelerini, şehirlerini. Şöyle kaydırayım. Kaymıyor lan. Oğlum yana kaydıracağım, kaymıyor. Heh. Şunları da işaretleyelim şöyle. Tamamdır. Bir şurası kaldı sanırsam. O da başka toprak sanırım. Evet, başkasının toprağıymış o. Bakın seçtim bunları. Kaydet diyorum. Ultimatomumu gönderdim. Gördünüz mü? Koskoca Mısır bile kabul etti. Yani bu kadar basitleşiyor oyun sizin için. Yani bir saatte falan büyük ihtimal bütün ülkeleri toparlarsınız. Yani bütün dünyayı fethetmiş olursunuz. Ardından da şuradan şey yapmamız gerekiyor bildiğiniz üzere. Popularity'ni geliştirmemiz, kolonizasyonlaştırmamız gerekiyor. Evet dostlar, bunu en baştan nasıl yaptığımı göstermemi istiyorsanız, anlamadıysanız büyük ihtimal anlamamışsınızdır zaten, güzel konuşamadım. Videoyu beğenip hatta beğenmenize de gerek yok. Yorumlarda belirtseniz bile yeterli olur benim için. Birkaç kişinin yazması yeterli olur. Videoyu da beğenmeyi unutmayın ama hepinize sevgilerimle. Nasıl bu kadar iyi bir ekonomi oluşturduğumu size gösterebilirim. Burada 47.000 artı 47.000 yazdığına bakmayın. Ben bunları çok yükselttiğim için öyle. Şöyle düşürdüğümde mesela araştırmaya gerektiğinde biliyorsunuz kapatabiliyoruz. Görüyorsunuz şu an 2,5 milyon. Bunları da kapattığımda 3 milyona yakın bir sayı oluyor. Bununla da zaten tek seferde 3 milyon, başka hiçbir ekonomi yok. Bakın göstereceğim şimdi size. Ekonomiyi görüyor musunuz? Bana en çok yaklaşan sadece Amerika var. O da ne kadar gerimde. Ben 1 milyar 10, 13 milyar mı ne olmuşum? Adam daha 2 milyonda.
Mesela Rusya benden çok eyalet fethetmiş. Ben neredeyim? 771 ama ben eyaletleri işgal ettiğim eyaletlerin hiçbirini kaybetmedim yani. O yüzden böyle nüfusa bakın zaten ne kadar gerimde olduğu da belli. Hem nüfus hem ekonomi açısından çok iyi durumdayım şu anda dünyada. İnşa edilmiş yapılara bakıyorsunuz mesela. Ben neredeyim? Bakın ben çok gerideyim, görüyorsunuz yani. Yapılarla falan alakası yok. Bunun. Ekonomiyi geliştirmenin çok farklı yolları var. Bunları öğrenmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz.